Bir kararın sicimi takılıyor boynuma. Sivrilen konuşmalarım kızıl gelecekler sunarken, yolunu bulamayan düşünceler Eylül Vadisi'nde nehirler damıtıyor. Alevler içimdeki buzullara çarpar da belki değişir huyum, belki konuşurum diye takvimleri çözüyorum. Adını okuyarak hayatın. Tenha zamanlarda siyaha boyanıyorum. Nemli yaz gecelerinin sabahlarında kırağı düşüyor düşlerime. Kırağı düşüyor düşlerime. Yüreği sızlarken bir şairin baharı kelimelere sığdıramayan mevsimler karışıyor. Şimşekler, yakamozlar. İnsanlar bedenlerini serin kuyulara atsınlar. Gözlerini güneşe, hayallerini sarmaşıklara, sözlerini kömür karalarına katsınlar. İlk yaza şiirler yazıyorum. Şiirler yazıyorum. Tomurcukları sevdiğime, goncaları çocuklara, nehirleri, nehirleri çağlayanları annemin yüreğine katıyorum. Değerli arkadaşlar, şiir soluklanma arası, şiir ruhun harmanlanması. Şiire, edebiyata, sanata zaman ayırın. Musikiye zaman ayırın. Kendinize zaman ayırın. Bunlardır aslında bizim bugün bahsettiğimiz en çok kullandığımız kelimelerden biri neydi? İç dinamikler. İşte iç dinamikleri harekete geçirecek bunlardır.
Biz öğrenme programında, öğrenme deyince genellikle öğrenciler akla gelir. Bu programımızda öğrencilerle bazı bilgiler veriyoruz. Bizim daha önce yapmış olduğumuz çalışmalarda sürekli zaten çalışmalar yapıyoruz. İşimiz annelerle, babalarla, öğrencilerle, çalışanlarla. Sadece öğrenme değil, iletişim, hitabet, toplumda söz söyleme, kendimizi ifade edebilme, bunlar da yaptığımız eğitimlerden. Zaman yönetimi, stres yönetimi, başarı, motivasyon, hafıza ve hatırlama teknikleri, ruh halleri, pozitif düşünme, inovasyon, yaratıcılık, bunlar yine yapmış olduğumuz eğitimlerden. Öğrencilerle aile içi iletişim konularında konuşurken, ailelerine karşı nasıl davranmaları gerektiği hususunda açıklamalar yaparken, onlar tarafından en çok duyduğum cümlelerden biri şu. Hocam hep bize konuşuyorsun, bize konuşuyorsun da ya şunu bir de annelerimize, babamıza, ailelerimize söylesen de onlar da bu cümleleri duysa, bize yani böyle kurbanlık koyun gibi değil de vesaire gibi cümlelerle karşılaşıyoruz. Sevgili gençler, değerli arkadaşlar, canlar, merak etmeyin. Onlarla da konuşuyoruz. Hatta anne babalarla konuşurken onlara karşı biraz daha sert ifadeler de kullanıyoruz. Ve biraz önce bahsettim, unutmayın, hiç kimse sizi anneniz babanız kadar karşılıksız, güçlü sevemez. Tabii bu arada şunun farkındayız. Annelerimizin, babalarımızın bazen yetişmemizde, öğrenme süreçlerinde, hayatı tanıma, anlama ve anlamlandırma süreçlerinde bazen ufak yanlışlar olabiliyor. Ya da yaklaşım farklılıkları diyelim, yanlış demeyelim de yaklaşım farklılıkları oluyor. O yaklaşım farklılıkları bizim algımızla çatışınca işte o zaman sıkıntılar ortaya çıkmaya başlıyor. Ve biz de diyoruz ki değerli ebeveynler, anneler, babalar, çocuklarımızı ders çalışma konusunda motive etmek, onları hayata daha güçlü hazırlamak, olası karşılaştıkları zorluklar karşısında minimum zararı almak ve hayatlarını daha anlamlı kılmaları adına bazı temel hususlara değineceğim. Çocukların en çok zorlandığı, en çok karşı çıktığı, sadece çocukların değil yetişkinlerin de örnek vereceğim şu cümleler. Bak amcanın oğluna, bak sizin sınıftaki Ayşe'ye, bak bizim akraba falanca var ya, bak oğlum şuna, bak kızım buna, bak o öyle yapmış, bak bu yapmış, o yaptı sen yapmadın, o otu çalıştı sen çalışmıyorsun, o falanca üniversiteye gidiyor sen evde otur sümsük şeklindeki cümleler. Yani kıyaslamalar.
Lütfen, sadece ben değil, eğitim alanında kimle karşılaşırsanız karşılaşın, ısrarla söylenen bir şey var. Lütfen kıyaslama. Ama bunu nedense anne babalar sistematik olarak yapar. Arkadaşlar bu konu saatlerce aslında detaylı durulması gereken bir nokta ama özetle şöyle söyleyeyim. Diyorum ki anneye, ya lütfen diyorum çocuğunu kıyaslama. Hocam diyor, ne yapayım? Kıyaslama. Hiçbir şey söyleme. Sadece sen anneliğini yap, sadece babalığını yap. Bu yeter zaten. Bakın kıyaslamaya bir örnek vereceğim diyorum. Hanımefendiye soruyorum. Diyorum ki eşin gelse, diyelim sizin isminiz Ayşe olsun. Ayşe, efendim kocacığım ya da aşkım dediniz. Komşu Ahmet'in hanımı Melahat var ya, o var ya diye bir cümleyle bir kıyaslama yapsa sizi ne yaparsınız? Tabii bir anda oradaki velinin surat ifadesi değişiyor. İkinci gün geldi. Ayşe, komşu falancanın da hanımı var ya dedi, bir kıyaslama yaptı. Ya da aşkım, efendim, kocacığım dediniz. Bizim iş yerinde Müge var ya dedi. Hocam bu kadar da değil dedi. O zaman cinayet çıkar ortada. Hadi bir tamam, iki tamam, üçüncüye yo, ona tahammül etmem. Peki beyefendiye dönüyorum. Karınız geldi, yani eşiniz geldi. Dedi ki Ahmet aşkım, efendim, Melahat'in kocası Mustafa var ya dedi, bir kıyaslama yaptın, ne yaparsın? Hocam cinayet çıkar. %90'dan bu cümleyi duyuyorum. Peki diyorum ki siz buna tahammül edebiliyor musunuz? Asla. Peki o çocuğu düşünelim. Hocam o çocuk. Ney? Çocuk. Çocuk değil, ergen. Hayatı tanıyor. Kişiliği oluşuyor, kimliği oluşuyor. Sen kişiliği oluşma safhasındaki bir kişiye, kimliği oluşma safhasındaki bir kişiye bu cümleyi kullanıyorsun. Ama sen kimliğin oluşmuş, kişiliğin oluşmuş, daha objektif, daha sakin davranman gerekiyor. Daha güzel kararlar vermen gerekirken ne yapıyorsun orada? Oradaki cümleyi dinlemeden çok daha sert tepkiler veriyorsun. Arkadaşlar, kıyaslarken dikkat edin. Lütfen kıyaslamayın.
Sürekli nasihat etmeyin. Sürekli öğüt vermeyin. Öğüt verme, örnek ol. Nasihat etme, destek ol. Destek olduğunuzda, örnek olduğunuzda, ona model olacak hal, hareket, tavır ve davranışlar sergilediğinizde o kişi zaten sizi takip edecektir. Anadolu'da bir söz var, bir değil, binlerce söz var. Hoşuma giden bir söz. Der ki bir arabaya kasteder. Araba için kullanılır. Arka teker ön tekeri takip eder. Sen öndeki tekeri doğru yönlendirirsen, direksiyonu gitmek istediği yöne doğru doğru kırarsan zaten arka teker peşinden gelecektir. Ha, arada eğer damper uzunsa arada bir yalpa yapar. Arka yalpa yapar. Ama o önünde sonunda ne yapar? Ön tekerin rotasına girer. O yüzden diyoruz ki lütfen siz örnek olun. Kitap oku. Evde yardım et. Onunla ilgilen. İlgilenmekten korkmayın. Çocuklar ebeveynlerin eseridir. Bazen geliyor, hocam ben şöyleyim, ben böyleyim, ben hayatta böyle yapmadım. Bu çocuk nereden çıktı? Kesin diyor anasının ailesine çekti. Anne geliyor, bu babası gillere çekti. Bu tip yaklaşımlar çok karşılaşıyoruz. Arkadaşlar hiç kimseye çekmedi. Arka teker ön tekeri takip etti. Sizin çocuklarınız eserinizle övünebilirsiniz ya da dövünebilirsiniz. Şunu rahat söylüyoruz. Ben çok kullanacağım bu cümleyi, daha sonra da kullanacağım. Çocuklarınızda beğendiğiniz, beğenmediğiniz, eleştirdiğiniz ya da övdüğünüz davranışlar var değil mi? Asıl onu oluşturan kim biliyor musunuz? Diyorum ki gidin aynanın karşısına geçin, aynaya bakın. O eseri yapan, o eseri oluşturan kişiyi göreceksiniz. Hocam ben hayatta yapmadım. Ne dediyse yaptım. Yediği önünde yemediği arkasında. Allah, zaten birinci cümlede ofsayda düştün. Yediği önünde yemediği arkasında diyorsan, her dediğini yaptık diyorsan zaten çocuğuna yapacak en büyük kötülüklerden birini yapmışsın. Hocam diyor 18 yaşına geldi, hala diyor peşindeyim, odasını topluyorum. Ne yapıyorsun? Odasını topluyorum. Yemek de yediriyor musun diyor. Tabii ki yediriyorum diyor. Harika. Zaten çocuğuna yapacağını yapmışsın sen. Dövünmene gerek yok ki. Ama ben hocam diyor onun için diyor en iyisini istedim. Yemedim yedirdim. Çok güzel. Sen aç kaldın, bu bilgileri edindin değil mi? Çocuğun bir öğün aç kaldı mı? Yok. Arkadaşlar, bu yüzden diyoruz ki onlara öğüt vermek, nasihat etmek yerine lütfen onlara örnek olun, onlara model olun. Ve İnsan yaşamını olumsuz etkileyen hal, hareket, tavır ve davranışlarını engelleyen en temel unsurlardan biri nedir? Korkulardır. Korkulardır adım atmamızı engeller, cesaretimizi kırar, iş yapmamızı engeller. Korkunun yüzlerce çeşidi var. Ama biz diyoruz ki lütfen çocuklarınızı hiçbir şekilde korkutmayın, korkutarak, tehdit ederek iş yaptırmayın. Korkular travmalar oluşturur. Ve arkadaşlar şunu unutmayın, ileriki yaşamımızda bizim dahi yetişkin yaşamımızda yaşadığımız sorunlara bakın. Psikolojik sorunları daha ziyade kastediyorum. Neredeyse tamamının temelinde çocuk yaştaki, küçük yaştaki yaşadığımız korkular ve travmalar vardır. O yüzden korku travma oluşturacak hal, hareket, tavır ve davranış konusunda lütfen dikkat edin. Korkutarak motive etmeyin. Korku insanda içe çekilme, kabuğa çekilmeyi sağlar. Bu da tabiri caizse elimizi kolumuzu bağlar, adım atmamızı engeller. Risk almamızı engeller. Cesaretlendireceksiniz. Çocuğunuz zayıf olduğunda suçlamak yerine, tehdit etmek, korkutmak yerine şunu söyleyin. Nerede hata yaptık? Nasıl düzelteceğiz? Ne yapmamız lazım? Gel oğlum, gel kızım. Hata neredeydi? Bırak düşük alsın. Hocam diyor hayatına düşük almadı ki. Niye düşük alsın? Bırak düşük alsın arkadaşlar. O zayıf almanın da duygularını yaşasın. Hep yüksek puanlar alarak bir yerlere gelenlere bakın. Geldikleri makamlarda o sıkıntı yaşayan kişileri anlayamazlar. Onlar çocuklarını anlayamazlar. Ama dikkat edin. Bir yerlere gelmiş insanlara bakın. Tamamına yakını hayatlarında büyük mücadeleler vererek, çatışmalar yaşayarak, büyük çekişmelere girerek, zorluklar yaşayarak bir yere gelmiş kişiler olduğunu göreceksiniz. Tarihteki başarılı insanlara bakın. Bir eli yağda, bir eli balda, yediği önünde yemediği arkasında olup da büyük başarılara imza atan kişi sayısı neredeyse yok denecek kadar az. Hata yapmasına müsaade edin, korkutmayın ve asla tehdit etmeyin. Tehdidin bir sürü yönü var arkadaşlar. Cezalandırmayla tehditler, annesiyle babasıyla tehdit etmeler.
kullandığı bir eşyayla tehdit etme, cezalandırma boyutlarına kadar tehdit etme. Tehdit asla kişiyi motive etmez. Birinin sizi işinizle ilgili, eşinizle ilgili, yaptığınız çalışmalarla ilgili, projelerinizle ilgili tehdit ettiğini düşünün. Siz ne yaparsınız değerli velilerimiz? O yüzden tehdit unsuruna dikkat edin. Kişideki öğrenmeyi engeller, öğrenmeyi de önüne, yani stres oluşturduğu için de zaten öğrenmenin önündeki en büyük engel neydi? Stres faktörü. Bu yüzden tehdidi asla önermiyoruz. Arkadaşlar, tabii ki bizler hayatı yaşıyoruz. Zorluklar yaşıyoruz. Çok büyük sıkıntılar çektik. Çok büyük mücadeleler verdik. Aç kaldık. Bazen de susuz kaldık. Harçlıksız kaldık. İster istemez hayat mücadelesinde yaşadığımız örnekleri, zorlukları çocuklarımıza bahsederiz. Gayet doğaldır bunun olması. Ama bu sıkıntıları, zorlukları bahsederken karşınıza çocuğunuzu alıp nasihat etmek, nutuk çekmek değil. Lütfen muhabbet anında konuşun. Ama çocuğunuzda değiştirmesini istediğiniz bir tavır, davranış var ise, bizim çocukluğumuzda böyleydi, bizim çocukluğumuzda şöyleydi diye nasihatler vermek o kişiye avantaj değil, dezavantaj oluşturur. O kişiyi motive etmez, o kişide daha büyük sıkıntılar oluşturur. O yüzden kendi yaşamınızdan örnekler verirken direkt kıyaslayarak ve hayatın içerisinde örnekleri pat diye vermek değil. O anki ortama uygun şekilde konuşmak son derece önemli. Tabii ki öğrencinin karşılaştığı dilden örnek vermek. Burada isterseniz benim çok yaşadığım, etkilendiğim bir örneği vereceğim. Bir gün Ankara'da, hatta bölgeyi de söyleyeyim, Sincan'da bir sivil toplum örgütü programa çağırdı. Kalabalık bir grup var, büyük bir salon. Orada öğrenciler var, veliler var. Orada da çocuğun kişilik gelişiminde, ruh karakter gelişiminde anne babanın rolü konusunu konuşuyoruz. Anne babanın rolü konusunu konuşurken değerli arkadaşlar, orada yine bu konuya geldi. Örnekleri verirken mantıklı vermek noktasında bir an durakladım. Dedim ki salondaki arkadaşlara, Arkadaşlar, hiç kimseden şu anda herhangi bir soru ya da cümle istemiyorum. Sadece ve sadece genç arkadaşlarımız da vardı. Onlara döndüm, dedim ki arkadaşlar beni iyi dinleyin. Veliler, rica ediyorum kimseden hiçbir şekilde bir cümle duymayacağım. Öğrenci arkadaşlara bir soru soracağım. O sorunun yanıtını verecekler varsa elini kaldırsınlar. Hocam ben yanıt vermek istiyorum deyin ve ona göre söz vereceğim dedim. Peki öğrencilere döndüm. Arkadaşlar soru şu. Soğuk kuyu lastik deyince ne anlıyorsunuz? Kara lastik, baktı hepsi, hiç cevap veren yok. Peki dedim, kara lastik duydunuz mu? Hocam dedi siyah lastik dedi. Yani araba lastiği mi? Cevap bu. Peki dedim arkadaşlar, cızlavut duydunuz mu? Yok. Tabii veliler bir anda kıpırdanmaya başladı. Bir dakika arkadaşlar lütfen bir daha soruyorum. Soğuk kuyu lastik duyan var mı? Kara lastik, cızlavut duyan var mı? Öğrenciler hiçbir karşılık yok. Peki dedim arkadaşlar, öğrenci arkadaşlara yine soruyorum. Kara lastikçiyi ne anlıyorsunuz? Hocam lastiği kara yapmışlar vesaire falan. Soğuk kuyu, hocam dedi bir kuyunun içerisinde dedi işte buzdolaplarında kullanılan sistemleri kullanmışlar, soğuk su elde etmişler. Bunları söylüyor. O kadar ilginç cevaplar geldi. Tabii veliler kırılıp geçiyor, gülüyorlar. Peki. Bir daha soracağım arkadaşlar dedim. Sizde bir karşılığı var mı? Yok. Peki. Arkadaşlar velilere dönüyorum. Şimdi gençler sizden rica ediyorum susmanızı. Babalarınıza, annelerinize soracağım. Genellikle biraz babalar yoğundu o gün. Genelde çoğu toplantılar hep anneler gelir ama bu toplantı biraz baba yoğundu. Babalar, anneler pek bu örneği vermez ama babalar çok verir. Çocuklarınıza kara lastik, soğuk kuyu, cızlavut örneğini veren kimler var dediğimde salonun neredeyse %70-80'i el kaldırdı değerli arkadaşlar. Nasıl kullandınız? Biz gençliğimizde kara lastik giyerdik, soğuk kuyu lastik giyerdik, cızlavut lastik giyerdik. Bunu söylediniz mi? Oho hocam biz ne günler geçtik. Başladılar köyler, dağlar, dereler, tepeler, kara kışlarda kara lastik giymişler. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bakın burada çok ilginç bir manzara çıktı. Salonun %70-80'i bu örneği verdi mi? Verdi. Peki öğrencilere dönüyorum. Karşılığı var mı arkadaşlar sizde bunun? Yok. Karşılığı olmayan bir örneği vermeniz o kişinin dünyasında ne etki edecek? Hiçbir etki etmez. O yüzden arkadaşlar kendi hayatınızdan örnekler verirken mutlaka ve mutlaka bir karşılığı olsun. Yoksa sen hayatınla ilgili bir örnek veriyorsun ama hayatına dokunmuyor kişinin. Hayatına dokunacak. Hayatında kıyaslaması olacak. Dünün güneşiyle bugünün çamaşırı kurutulmaz.
Dünün hava şartlarıyla bugünün hava şartları bir değildi. Dünün dinamikleriyle bugünün dinamikleri, dünün teknolojiyle bugünün teknolojileri bir değildi. Kıyaslama yaparken dikkat edeceksiniz. Bir örnek aklıma geldi, fıkra. Babası çocuğuna diyor ki, oğlum diyor, senin zamanında, senin yaşında diyor Fatih Sultan Mehmet diyor İstanbul'u fethetti. Sen hala evde oturuyorsun. Çocuğun verdiği cevap ne? Baba diyor, Fatih'in babası da Sultan Murat'tı diyor. Ne yapacaksın şimdi? O yüzden tabii örnek verirken dikkat etmek gerekiyor değerli arkadaşlar. Ve sürekli ders çalış, ders çalış, hadi çalış, kalk çalış, çok çalış demek sıkar, boğar. Anneler, evde sizin belli sorumluluk alanınız var. Babalar, sorumluluk alanınız var. Biri gelip sürekli size sorumluluk alanınızı hatırlatmaya kalksa ne yaparsınız? Cevap kendiliğinden çıkacaktır. Bir diğer konu. Tabii ki biz çocuklarımızı seviyoruz. Hayatımızı onların hayatını anlamlı kılması üzerine, anlamlı yaşaması üzerine kuruyoruz. Fakat sürekli olarak oğlum ben sana güveniyorum, kızım ben sana güveniyorum. Bu cümleye ne gerek var? Güvendiğini söyleme, hissettir. Sevdiğini söyleme, hissettir. Diyoruz ki biz de lütfen yaşayın ve yaşatın. Bir de anne babaların kullandığı şu cümleler var. Öğrenciler o kadar çok dert yanıyor ki. Hocam diyor şu cümleyi bir bırakmadı annem diyor. Ne söylüyorum? Kızım, oğlum ben sana güveniyorum da el aleme güvenemiyorum. Sen çok iyisin de arkadaşların iyi değil. Sen çok iyisin de toplum kötü. Arkadaşlar, dünyanın her döneminde toplumda iyi ve kötü insanlar oldu. Anadolu coğrafyasına baktığımızda günümüzdeki hani kötü diyoruz ya biz. Bundan 80 yıl önce, 100 yıl önce nasıldı? 200 yıl önce. Daha ileri gidelim. Mevlana Celaleddin Rumi'nin yaşadığı dönemi düşünün. Yunus'un yaşadığı dönemi düşünün. Anadolu coğrafyası çok mu düzgündü? Dünya coğrafyası çok mu düzgündü? Daha ileri gidelim. Biraz daha dini boyutuyla bakalım. Asr-ı Saadet diyoruz. Asr-ı Saadet'teki olan olaylara bakın. Her şey çok muhteşemdi. Her dönemde iyi kötü, doğru yanlış, güzel çirkin, hak batıl mücadelesi olmuştur.
Daima olumlu olumsuz çatışması olmuştur. Bize düşen görev olumlu örnekleri ön plana çıkartmak, olumsuzlukları hayatımızdan çıkartmak, çirkinlikleri atmak, güzellikleri çoğaltmak mücadelesinde olacağız. Bu yüzden diyoruz ki güvendiğinizi söylemek, sürekli söylemek farkında olmadan olumsuz tepki yapıyor. O klasik söylemleri bırakın. Sorumluluk verin, sorumluluk vererek onlara güvendiğinizi hissettirin. Hala günlük harçlık verebiliyor. Mesela liseye gidiyor, günlük harçlık veriyor. Bırak haftalık ver, aylık ver. Hocam kaybeder. Bırak kaybetsin. Bir ay harçlıksız gezsin. Hocam ben onu çok zor kazanıyorum. Merak etmeyin, kimse kolay kazanmıyor arkadaşlar. Sorumluluk ver, kaybederse bir daha kaybetmemeyi öğrenir. Bütçe yapmayı öğrenir. Aylık ver. Ne olacak? Temel belli. Dolayısıyla arkadaşlar bütçe yapmayı öğretmek de bir sanattır. Sen tutup otobüs biletlerini ayrı al, servisi ayrı al, işte efendim okul yemeğini ayrı ver, günlük harçlığını ayrı ver. Hayır, tamamını ver. Otur gel bakayım oğlum. Otobüs bileti için şu kadar, yemek için bu kadar, işte kırtasiye için bu kadar, şunun için bu kadar, aylık x lira para buyur, bütçeni yap. Birinci ay yapamaz, ikinci, üçüncü ay, merak etme, üçüncü aydan sonra para biriktirmeye başladığını göreceksiniz. Güvendiğinizi sözde değil, hal, hareket ve davranışlarımızla hissettiriyoruz. Ve öğrenciyi en çok zorlayan noktalardan bir tanesine, değerli arkadaşlar, öğrencinin ulaşamayacağı yüksek hedefler koymak. Seviye burada gidiyor ama sen tutup öğrencinin normal yükselmesi gereken bir hedefi var, seviyesi var. Bu seviyeyi bir anda üste koyarsan olmaz. Ulaşılamayacak yüksek hedefler koymak kişiyi zorlar. Psikolojikman baskılar, elini, kolunu, ayağını bağlar, adım atmasını engeller. Adım atacaksa da içinde oluşan korku, kaygı, endişe ve tabii korku, kaygı, endişe de destekleyen unsurlar var. Onları hareketlendireceği için kişiyi maalesef pasif, zayıf duruma düşürür ve çok daha büyük başarılara imza atacak bir durumdayken mevcut konumundan bile aşağı doğru gitmesini sağlar. Bu yüzden diyoruz ki biz yüksek hedeflerde koymak zarar verir. Hedef koyacaksınız da küçük küçük hedefler. En basit örneği, öğrenci sınavdan kaç aldı? 50 aldı ya da 65 aldı. Bir anda 100 alma hedefi koyarsanız bilinçaltı tak dirence basacaktır orada. Yok öyle. 10 katlı bina bir anda çıkılmaz.
100 adımı aynı anda atamazsınız. Diyelim burada ben ortama 5 tane tavşan saldım. 5 tavşanı birden yakalayamazsınız. Nasıl yakalayacağız? Önce tavşanın birini yakalarsın, sonra diğer tavşanı yakalarsın, daha sonra diğer tavşanı yakalarsın. Ama bütün tavşanlar birden yakalanmaz. 10 katlı bina birden çıkılmaz, 100 adım birden atılmaz. Önce birinci adım, sonra ikinci adım, sonra üçüncü adım. Bir bakıyorsunuz ki yüzlerce adımı geride bırakmışsınız. Diyor ya Konfüçyüs, en uzun yollar ilk adımla başlar. Mesele o adımı atabilmek, ondan sonra istikrar ve düzene devam edebilmek. Onu yaptığınızda çok daha başarılı ve kendisiyle daha başarılı, mutlu bir öğrenci göreceksiniz arkadaşlar. Hedefler kademe kademe konmalı, seviyesine göre konmalı, algısına göre konmalı. O zaman çok daha mutlu olduğunu göreceksiniz. Sevgili gençler, değerli velilerimiz, öğrenme yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi kısa bir ara veriyoruz.